Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbilAlemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehla. Allahümme enfa'na bima allamtena ve allimna ma yenfa'una. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Muhterem müminler, bugünkü vaazımızın konusu sosyal medya ahlakı hususunda olacak inşallah. Tabi artık sosyal medya çok önemli. Müminun suresinde bakın Rabbimiz bize buyuruyor ki وَالَّذ۪ينَ هُمْ عَنِ اللَّغْوِ مُعْرِضُونَ. O müminler ki boş ve anlamsız söz ve işlerden yüz çevirirler. Ne dedi en başta? قَدْ اَفْلَحَ الْمُؤْمِنُونَ. Şüphesiz ki bütün müminler felaha ermiştirler dedi. Ee, bu Müminun e, suresinde değerli kardeşlerim e, özellikle hem mealini hem de tefsirini e, okumayı bütün kardeşlerimden istirham ediyorum. Demek ki ne diyor ayette? وَالَّذ۪ينَ هُمْ عَنِ اللَّغْوِ مُعْرِضُونَ. O müminler ki bütün boş ve anlamsız söz ve işlerden uzak dururlar. Sosyal medyayı da kullanırken Allah yolunda, İslam yolunda nasıl kullanabiliriz? Bunun derdinde olacak bir Müslüman. Bakın yine başka bir ayette مَا يَلْفِظُ مِنْ قَوْلٍ اِلَّا لَدَيْهِ رَقِيبٌ عَتِيدٌ. İnsan ne söylerse söylesin onun yanında yaptıklarını gözetleyen ve kaydeden hazır bir melek vardır diyor ayette değerli kardeşlerim. Demek ki başka ayetlerde de değerli kardeşlerim kiramen katibin melekleri yanımızda hazır, bizi kaydediyor. Şu anda bende de e, videoya kaydediyorum. Nasıl videoya kaydediyorsam değerli kardeşlerim, melekler de bizi kaydediyor ki iki tane melek mahşer gününde bizlere bu dünyayı nasıl yaşadı isek onlar bize gösterecekler. Onun için insanın ahirette asla ve asla bir mazereti olmayacak.
Mikrofonumuz biraz uzak olmuş hocam.
Değerli kardeşlerim, şimdi yine o kadar çok ayet-i kerime var ki böyle bakıyorum önümde hadisi şerifler, yani biraz şu sosyal medyayı şu anda Tabii artık olmazsa olmaz bir şey oldu şu anda sosyal medya. İşte e, ne diyelim, internetler. Mesela bazen bize insanlar derlerdi ki bu kitle iletişim, iletişim araçları diyelim değerli kardeşlerim. Bize derlerdi ki işte hocamız yok, efendim e, hocaya gidemiyorum, Kur'an öğrenemiyorum. Şu anda biz Diyanet İşleri Başkanlığımız olarak internetten bile dersler yapıyoruz. Sen evinde oturuyorsun, Diyanet İşleri Başkanlığımıza bağlı hocamız efendim sana bağlanıyor ve senin okuduğun o Elif B T S dediğimiz o cüzden başlıyor, en sonuna kadar sana yardımcı oluyor. Evdeyken sen oturduğun yerden Kur'an dersi öğrenebiliyorsun. Sosyal medyanın hep zararlarını söylüyorlar bize de hiç faydasını söyleyen de yok. E faydası da var. Eğer sen bu sosyal medyayı Allah yolunda kullanırsan sevap kazanırsın. Şimdi biz geçen videomuzu e, hem canlı olarak Facebook'tan hem de Instagram'dan paylaşmıştık. Bir günde bin beş yüz kişi civarında izlemiş. Bakın ne kadar önemli bir şey. Ya değerli kardeşlerim. Onun için efendim özellikle evde hanımlarımız, kızlarımız, gelinlerimiz hocam cuma namazına gelemiyorlar ama biz onlara İslam'ı öğretemiyoruz diyen kardeşlerimiz için videomuzu paylaşacaksınız. Onlar da izleyecekler evde. Değerli kardeşlerim, bu sayede İslamiyet'i öğrenecekler. Teknolojiyi İslami anlamda kullanmamız lazım. Mesela sosyal medyanın önemlerinden bir tanesi de Gazze olayında ortaya çıktı. İsrail ne yaptı? Televizyon kanallarını, efendim şunu bunu, habercileri, e, ne diyelim basın mensuplarını öldürdü, yok etti, şey ne bileyim bir şeyler yaptı. Ama Gazze'nin içerisindeki o Müslümanlar dünyaya videolarla sebebiyle olayları duyurdu değerli kardeşlerim. Şimdi daha bugün sabah baktım yirmi dört kişi Gazze'de şehit olmuş. Ya yirmi dört kişiyi bir günde, bazen bakıyorum iki yüz kişi şehit olmuş. Bunları nasıl bizim haberimiz oluyor değerli kardeşlerim? Gazze'de bizim takip ettiklerimiz var. Ben Filistin'e gittim. Filistin'e gittim. Filistin'de eskiden de böyle zulümler vardı zaten. Onlara ama böyle işte dışarı duyurulmuyordu. Şimdi bu sosyal medyanın pozitif yönünü de konuşmak lazım. Ne oldu? Gazze'de sıkıntı çekenler bizlere paylaşıyor ve biz oradaki Müslümanların çektiği açlığı, susuzluğu, efendim hastanesiz kaldıklarını, her şeyi görebiliyoruz ve içimiz parçalanıyor, burkuluyoruz ya. İçimiz parçalanıyor.
Değerli kardeşlerim ya, onun için sosyal medyanın önemini de unutmamak lazım. Bakın şimdi efendim sosyal medyadan paylaşıyoruz. Evinde, arabasında olan değerli kardeşlerimiz de ne yapıyor? Vaazlarımızı dinleyebiliyor. Demek ki Müslüman telefonunu bile, bakın kendisini zaten Allah yolunda olacak, İslam yolunda kullanacak, ancak teknolojiyi de Allah yolunda kullanacak. Çünkü bunlar emanet. Eğer böyle olmaz ise bu sefer vebal de artmış oluyor değerli kardeşlerim. Adam eğer bunları, şimdi ben o sosyal medya şeylerini, isimlerini saymak istemiyorum. Programların isimlerini saymak istemiyorum. Reklam yapmak istemiyorum değerli kardeşlerim. Ancak eğer sen bunları Allah yolunda kullanırsan sevabın artar. Şeytanın yolunda kullanırsan günahın artar. Bakın üçüncü halin imkansızlığı diye bir şey vardır biliyorsunuz. Bir insan ya Allah yolundadır ya şeytanın yolundadır. Üçüncüsü yok. Şeytan ve nefis zaten beraber. Bir kişi yaptığı bir şeyi, şu suyu ben Allah'ın rızası için içiyorum, daha güzel vaaz verebilmek için içiyorum dersen sevap kazanırsın. Ama şu suyu ya gideyim de şurada bana enerji lazım, güç lazım, kuvvet lazım, falanca ile dövüşeceğim, şunu yapacağım, bunu yapacağım dersen, yemeği o niyetle yersen, suyu o niyetle içersen ve gidip ardından da o işi yaparsan, işte o zaman sen değerli kardeşlerim şeytanın yolunda gitmiş olursun ki Allah muhafaza. Bunlardan da bir Müslüman uzak duracak. Çünkü hani az önce ayet okumuştum ya, ma yelfizu min kavlin illa ledeyhi ragibun atid. İnsan ne söylerse söylesin onu gözetleyen, kaydeden hazır bir melek yanında vardır demiştim değerli kardeşlerim. Bizleri efendim yine ayrıca başka bir ayette kiramen katibinden bahsettim. İki tane kamera bizi kaydediyor dedim. Müslüman ona göre hareket edecek. Bakın hangi hareketi yaparsa yapsın bir Müslüman bir adım atıyor değil mi? Adım attığı yere dikkat edecek. Camiye adım atıyorsa elhamdülillah. Ama bir Müslüman ölmek istemediği yerde de bulunmayacak. Haram olan bir yerde durmayacak. Haram olan bir şeyi içmeyecek. Hani alkollü şunlar bunlar. Haram olan bir şeyi yemeyecek, domuz eti gibi. Haram olan dedikoduyu yapmayacak. Haram olan yalanı söylemeyecek. Ya bizim insanlarımız değerli kardeşlerim genelde namazı kılarlar. Böyle çok güzeldir. Ama bazen üzüldüğümüz bir nokta, daha camiden çıkar çıkmaz. Burası Allah'ın evi. Burada gıybet etmiyor. Dedikodu yapmıyor. Yalan söylemiyor. Ama ayakkabıyı daha giyerken başlıyor gıybeti bazıları. Olmaz. Burası Allah'ın evi ise Dışarısı da Allah'ın, çalıştığın yerde Allah'ın, evinde Allah'ın. Haksız mıyım ya? Bir Müslüman, hani ayette var ya, وَاَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا. Allah'ın ipine beraberce sarılın, sakın ha ayrılığa düşmeyin, tefrikaya düşmeyin diyor ya Allah bize Kur'an-ı Kerim'de. Bir Müslüman birleştirici olacak, bütünleştirici olacak. Ben nasıl insanları bir araya getiririm bunun derdinde olacak. Bir insan her zaman Allah'a bağlı. Şimdi bir yerdeydim dün, dedim ki Allah dedim bize şu oksijeni hediye veriyor ya. Bak şimdi şu suyu sağ olsun hocamız getirmiş bize. Allah razı olsun. Hediye değil mi bu? Efendim böyle getirmiş, Allah razı olsun. Hem ondan hem bütün geçmişlerimizden, bizi dinleyen bütün kardeşlerimizden, dinlemek isteyenlerden de. Çünkü hastanede yatıp bir camiye gidebilsem diye o kadar çok Allah'a dua edenler var, haberiniz olsun. Kendi akrabalarımdan vardı on beş yıl civarında, belki de daha fazla felçli kaldı ya. Yolda yürürken bir dakikaya bir dakikalık mesele bu. Evde yürürken bir düşüyor, kafayı duvara vuruyor, şu, şuradan aşağısı felçli kaldı. Gördünüz mü? Ya bir dakika sonra çıkacağımızın senedi yok. O zaman Allah'ın yolunda yaşamak lazım. Değerli kardeşlerim, ya bunlar önemli şeyler. Bakın aldığımız her nefes Allah'tan bir hediye. Allah diyerek bir nefes al. Aldın. Bir de Allah diyerek ver. Ben derdim ki vaazlarımda insan nefes aldığında iki kez Allah'a şükretmeli derdim. Ama bir alim demiş ki üç kez şükredeceksiniz. Bunu duyduktan sonra ben ne diyorum biliyor musunuz? Beni dinleyen Müslüman kardeşlerimize. Aldığınız ve verdiğiniz her nefeste Allah'a üç kez şükürler olsun, elhamdülillah diyeceksiniz diyorum. Niye biliyor musunuz? O alimin sözü çok hoşuma gitti. İlmin hep bir büyüğü var, onu söyleyeyim değerli kardeşlerim. Böyle. O alim her nefeste hani alıp veriyorsun, üç kez Allah'a şükredin diyor. Sebebi ne biliyor musunuz? Bir, nefesi aldığınız için. İki, nefesi verebildiğiniz için, çünkü alamasan öldün. Aldın, veremezsen öldün. Haksız mıyım? Üçüncüsü ne? Üçüncüsü de Müslüman olarak nefes alıp verebilmeyi Allah sana nasip etti. Ya gördünüz mü şimdi? Yahudi de nefes alıyor. Hristiyan da nefes alıyor. Budist de nefes alıp veriyor. Ateist de nefes alıp veriyor ama Allah bize Müslüman olaraktan nefes alıp vermeyi nasip etti. Elhamdülillah. Rabbimize ne kadar hamd etsek azdır. Bakın biz biraz İslam'ı kolay bulduk, kıymetini pek anlamıyoruz, açık konuşayım. Avrupa'da, orada, burada, şurada, şu anda Gazze'den dolayı bir ülkede ne dediler ya, bir ayda, ismini vermeyeceğim ülkenin, bir ayda, geçen aylarda bir şey oldu da yirmi bin kişi Gazze'deki o savunmadan dolayı Müslüman olmuş. Demişler ki olsa olsa bu hak dindir. Adamlar ölüyorlar ama vatanını savunuyorlar demişler ya. Gazze'yi araştıranlar bir ülkede bir ayda, bu bir de resmi rakam, bir de bunun gayri resmisi vardır ha, onu söyleyeyim. yirmi bin kişinin Müslüman olduğunu söylediler. Şu anda bilmiyoruz kaç yüz bin kişi, kaç milyon kişi Müslüman oldu oluyor bilmiyoruz. Ama bir de İslam düşmanları bizim çocuklarımızı da dinsiz yapmak için gece gündüz sosyal medyada uğraşıyor. Eğer sen çocuğuna sosyal medyayı kontrollü yapmazsan, telefonu kontrollü vermezsen hapı yuttun. yirmi dört saat senin çocuğun gavur olsun diye elin düşmanları ta yabancı ülkelerden devamlı video paylaşıyorlar böyle. Devamlı video paylaşıyorlar. Senin çocuğunun haberi yokken onlar düşüyor. Daha geçen kim dedi ya? Hocam dedi küçük çocuğum var dedi ya. iki üç yaşında böyle parmağıyla kaydırmayı öğrenmiş. Kaydırırken İslam dışı şeyler düşmüş. Çocuğu korkutma falan filan böyle. Bir de şimdi efendim sosyal medyada çocukları korkutucu videolar çok fazla var. Ondan sonra bize geliyorlar. Hocam çocuğum geceleyin korkudan bağırıyor, çığlık atıyor şöyle böyle. Soruyorum şunları şunları izliyor mu? Hocam vallahi telefonunu eline verdik diyor. Tableti eline verdik diyor. Küçük çocuk. Annesi diyormuş ki ben yemek yaparken diyormuş beni rahatsız etmesin. iki saat üç saat çocuk video izliyor, kaydırmayı öğrenmiş. Minicik çocuk benden iyi kullanıyor, onu söyleyeyim ha. Şeyi bu telefonu, tableti falan. E onlar da yanlış şeyler düşünce travmalar oluşuyor. Ya ve bu travmalar kolay kolay, şu anda doktorlarımız da var aramızda değerli kardeşlerim böyle. Yani bu travmalar, küçüklükte oluşan travmalar, negatif şeyleri şu betona göstereyim. Ha iyi, videoda da gözüküyor. Şu betona kazımışsınız gibi düşünün. Bunlar öyle kolay kolay çıkmıyor çocuktan. Ya değerli kardeşlerim. Onun için sosyal medyayı da kullanırken Müslümanlar İslam'a uygun kullanacaklar. Efendim sen Eşinin, kızının fotoğraflarını paylaştıklarını kontrol edeceksin. Kızım bir getir bakalım ya şu senin hesapları bir bakalım. Dün bir çocuğa sordum. Babasıyla beraber geziyordu. Bir iki gün oldu işte değerli kardeşlerim böyle. Sordum, evladım dedim, nasılsın, iyi misin falan filan. Dedim büyüyünce ne olmayı düşünüyorsun dedim. Çocuk lise bir miydi işte o çağlarda. Hiç düşünmedim dedi ya. Dedim olmaz, düşünmen lazım. Şimdiden ne olacağını düşünmen lazım. Babası bana dedi ki hocam dedi, oyunu söylemiyorum. Bir oyun var dedi. İşi gücü oyun oynuyor dedi çocuk. Bak işi gücü oyun oynuyor telefonundan dedi. E şimdi çocuk daha küçük. Sen bir baba olarak bunun kontrolünü yapman lazım. Şimdi sen çocuğuna bak şunun zehir olduğunu düşün. Bunu bir anda içirirsen çocuğun ölür ama elin İslam düşmanı çocuğun şurasını zehirliyor bak. Her gün bir damla, bir damla, bir damla, bir damla çocuk en son diyor ki bana ne İslam'dan diyor ya. Bana ne Allah'tan diyor. Bana ne peygamberden diyor. Bana ne Kur'an'dan demeye başlıyor. Sebebi ne? Bunu her gün bir damla bir damla verirsen böyle. Şimdi ilaç, hap, hapı sen doktor sana vermiştir. Der ki mesela günde bir tane içeceksin der. Sen otuz tane ilacı aynı anda içersen ölür gidersin. Haksız mıyım? Ya bakın işin uzmanı sana ne diyorsa bir şeyi dozunda kullanırsan sana şifa olur. Zehir bile sana bazen şifa olabilir. Hani zehire bazen panzehir katıyorlar ya, o da bir zehir yani. Böyle değerli kardeşlerim. Ama dozunu fazla kullanırsan seni fayda verecekken bile öldürebilir. Onun için değerli kardeşlerim bu sosyal medyayı, oyunları çocuklarımıza kullandırırken kontrollü olmasında fayda var, bu bir. Gerekirse, gerekirse çocuklarımızı değerli kardeşlerim meşgul edeceğiz. Mesela bize geleceksiniz. Biz şimdi çocuklara yönelik bak hocalarımızla konuşuyoruz. Çocuklarımıza maç yaptıralım diyoruz. Ya dün konuştum çocuklara, dedim ki evladım dedim ya. Size dedim haftalık halı saha maçı ayarlayalım. Bana ne dedi çocuk biliyor musun? Hocam dedi oynayacak arkadaş bulamıyoruz dedi ya. Ya şimdi annenin bize gelmesi lazım, müftümüze, babanın gelmesi lazım. Hocam benim çocuğum var demesi lazım. Bak şu anda Kur'an kursumuza kayıt olan pazartesi günü hani on altı otuza kadar mühlet verdik. Hocalarımız duyurda size söylerler. Kayıt olan, hafızlığa kayıt olan öğrencilerimize aylık beş yüz T L burs vereceğiz. Ya niye veriyoruz biz bunu? Bizim çocuğumuz gavur olmasın kardeşim. Bunu istiyoruz ya.
Tek isteğimiz bu. Çocuk Allah'ımızı sevsin, Resulümüzü sevsin, Kur'an'ımızı sevsin. Diğer bir husus. Şimdi bazı camilerimizin etrafında çocuk oyun alanları var, çocuk parkları var. Çok hoşuma gitti. Dün de hatta bir yerdeydim. Hemen hocamızın birine dedim ki fotoğrafını çek. Bunu dedim paylaşalım biz. Camilerin etrafını oyun alanları ile doldurmamız lazım bizim. Çocuk daha büyürken minare gölgesinde, cami gölgesinde büyüyecek ki büyüdüğünde kiliseye gitmesin, kiliseye. Anladınız mı? Ya camiden ayrılmasın. Camileri çocuklarımızı öyle bir sevdireceğiz ki değerli kardeşlerimizin, hocalarımın her birisinde böyle gelen çocuklara yönelik hediyelerin, ikramların olması lazım. Çocuk camiye gelecek, efendim ikramını alacak ve burada o çocuğun yaptığı duadan dolayı bunlar melaike olduğu için onların duasını Allah kabul ediyor, bizimkini de kabul ediyor. Bakın Rabbimiz buyuruyor ki ve izâ sâleke ibâdî annî fe innî garîb ucîbu da'vete da'i izâ da'ânî felyestecibû li vel yu'minû bi le'allehum yerşudûn ila ahiril ayet. Daha devamları var ayetin böyle. Orada diyor ki bir kimse bana dua ettiği zaman, Allah söylüyor bunu ayette. Bana dua ettiği zaman ben onun duasına icabet ederim diyor. Şimdi bazıları şunu diyecek. E hocam, özellikle gençler bana bunu soruyorlar. Hocam ben Allah'tan son model araba istedim ama vermedi. Bak, birisi ev istiyor, birisi araba istiyor, birisi dünyalık bakıyorum ben ama Allah vermedi diyor. Bak şimdi ayette ben icabet ederim diyor Allah. O duayı alıyor. Ama her istediğinizi veririm demiyor. Niye? Size bir müjde vereyim mi ya? Çok önemli ayetten bir müjde vereyim mi size? Bak çok sevineceksiniz. Ula diyeceksiniz ki ben hani Karadeniz'im bazen böyle derim. İyi ki vaaza gelmişim diyeceksiniz. Size çok önemli bir müjde söyleyeyim mi? İyi ki dinlemişim diyeceksiniz. Allah diyor ki ayette Allahu veliyyüllezine amenu. Allah müminlerin velisidir. Gördünüz mü ayeti? Hani sizin çocuklarınızın velisi kimse sizsiniz. Mesela benim çocuğumda örnek vereyim. Baharata, örnek vereyim karabibere, naneye bir alerji varsa ben öğretmene gidiyorum. Ne diyorum? Diyorum ki sakın benim çocuğuma karabiberli, naneli bir şey verme. Onun işte ona alerji yapıyor, hastalanıyor, ölme riski var diyorum. Öğretmen vermiyor. Vermiyor ama çocuk ne diyor? Geliyor, baba baba ben öğretmenimi sevmiyorum. Niye? Bana diyor işte diğerlerine vermiş olduğu ikramları bana vermedi. Niye? Bana vermedi diyor. Halbuki bilmiyor ki öğretmen onun iyiliğini istiyor. Ya Aynı onun gibi. Allahu veliyyüllezine amenu. Allah müminlerin velisidir diyor ya ayet. Allah bizi koruyor ya. İnanın Allah bizi seviyor biliyor musunuz? Bazen sen istersin Allah sana o arabayı şimdi vermez ama onun yerine sana sağlık vermiştir. Onun yerine sana hayırlı bir eş vermiştir. Sağlıklı bir çocuk vermiştir. Düşünün bir bebekte kaç trilyon, doktorum değil mi? Öyle bir trilyonlarca hücre var değil mi bir bebeğin oluşumunda? Trilyonlarca hücre. Bir hücre eksik oluverse değerli kardeşlerim, çocuğun ya gözü kör oluyor, ya kulakları olmuyor, ya bacağı, ya parmağı, ya eli olmuyor biliyor musunuz? Bir hücre eksik oluverse bazen ya değerli kardeşlerim. İnanın bir bebeğin oluşumu bir mucizedir. Ben bir gün şehrin ismini söylemeyeceğim. Kendi yaşadığım olayı anlatıyorum. Uykunuz açılsın diye. Bir gün bana dediler ki hocam dediler hastaneye bir gider misin? Dedim ki gideyim. Hastanede biri var dediler bana. Ermeniymiş ama Müslüman olmuş. Çok dikkatim çekti. Ben de hastanede sene iki bin on üç falan olabilir. Hastanelere gidiyorum. İşte ziyaret ediyorum falan böyle müftülüğümüzü temsilen değerli kardeşlerim. Ermeniyken Müslüman olan bu şahsı merak ettim ben. Bu bir kadın. Girdim yanına. İşte Müslüman olmuş çünkü. Selam verdim falan. Bir şey soracağım dedim ya. Niye Müslüman oldun dedim. Hani sebebi ne? Niçin Müslüman oldun? Bana ne dedi biliyor musunuz? Ben dedi bebek doktoruyum, bebek. Ben dedi çocuk doktoruyum. Bir bebeğin oluşumu kesinlikle ve kesinlikle bir mucizedir dedi. Biz dedi tam dedi anlatamayız dedi. Bazen dedi aralarda dedi şey koyarız. Varsayımlar, şunlar bunlar. Çünkü bizim dedi bulamadığımız yerler var dedi bir bebeğin oluşumu ile ilgili. Ben dedi bu işin uzmanı. Bunu yaratsa yaratsa ancak Allah yaratır dedim ve ondan sonra ben araştırdım, araştırdım, araştırdım ve Müslüman oldum diyor değerli kardeşlerim. Onun için işte bizler de Müslümanlar olarak sosyal medyayı iyi kullanacağız değerli kardeşlerim. Şu anda Avrupa'da pek çok kişiyi hocaya gitmeden sosyal medyadan araştırıyor, araştırıyor ve Müslüman oluyor. Müslüman oluyor. Ya. Onun için değerli kardeşim ben de çok yaşadım yani. İşte bizim vaazlarımız var internette vermiş olduğumuz. Çok yaşadım. Hocam ben namaza başladım diyor. Senin vaazı dinledim, vaaza başladım. Ben başımı örttüm diyor. Tesettüre girdim diyor bir hanımefendi mesela. Değerli kardeşlerim bunlar hakikaten çok önemli. Eğer sizin Bilemediğiniz bazı durumlar varsa hocalarımızın vaazlarınızı evde dinleteceksiniz çocuklara değerli kardeşlerim. Çünkü eğer yanlış şeyler dinlerse dışarıdaki haram olan şeylerin bir kısmı sosyal medyada da haram. Mesela sen bir başkasının karısının, kızının işte ne diyelim fotoğrafları, negatif fotoğraflar paylaşmış. Gayri ahlaki, İslam'a aykırı. Bunlara bakmayacaksın, araştırmayacaksın. Hucurat suresinde der ki casusluk yapmayın, tecessüs, hani başkalarının gizli hallerini sakın ha araştırmayın der Allah. Haramdır der. Gıybet, dedikodu, yalan, bunları nasıl burada yapmıyorsak sosyal medyada da yapmayacaksın. Bazen sosyal medyada yalan bir haber yayılıyor. Mesela bazen bize soruyor, Diyanet İşleri Başkanlığımız için bir haber yayıyorlar. Amaçları zaten bizim vaaz yapmamızı engellemek. Amaçları zaten bizim halkımızı irşat etmeyi engellemek. Adam bir yalan haber yayıyor. Hemen sosyal medyada bir bakıyorsun, o adam hiç araştırmadan yayılmış gitmiş. Bakın bu haramdır, bu büyük günahtır, haberiniz olsun. Bir şeyi araştırmadan sosyal medyada da yaymak yalan, gıybet, dedikodu günahına girer, haberiniz olsun. Demek ki sosyal medyada son derece dikkat edeceğiz. Telefonlara da dikkat edeceğiz. Değerli kardeşlerim. Emanet anlayışı ile bakacağız sosyal medyaya. Bakın yazı emanettir. Şu söz emanettir. Bak şu anda Türkiye'nin değişik yerlerinden beni izleyenler var şu anda değerli kardeşlerim. Burada siz nasıl izliyorsanız şu anda internetten izliyorlar beni. İzliyorlar. Geçen haftaki vaazımızı bir günde bin beş yüz kişi civarında izlemiş mesela. Geçen haftaki vaazımızı elhamdülillah. Bu güzel, büyük bir başarı. Bir kişi bile izlemiş olsa elhamdülillah diyoruz. Hemen özetleyeyim. Emanet anlayışı içerisinde hareket edeceğiz. Bütün davranışlarımızı ve sosyal medyamızı. Yazı, söz, göz, sağlık, her şey emanet. Efendim casusluk, araştırmacılık yapmayacağız. Telefonlarda, sosyal medyada bu da haram. Diğer bir husus, mahremiyete dikkat edeceğiz. Yaptığımız bir iş haram mıdır, helal midir? Bunlara dikkat edeceğiz. Başkalarını özendirecek davranışlardan, adam bir yemek yiyor, sosyal medyada paylaşıyor. Şu kebabı yedim. İyi de onu yiyemeyen var. Ne olacak şimdi? Onu yiyemeyenler var. Sen günaha girdin, göz hakkı oluşturdun. Olmaz. Demek ki göz hakkı da oluşturmamak lazım. İnsanları rencide edici davranışlarda sosyal medyada da bulunmayacaksın. Normal hayatta bulunmadığın gibi. Sırları koruyacaksın. Kendi sırrını, ailenin, eşinin, dostunun, hanımının sırrını, çoluğun çocuğun sırrını koruduğun gibi başkalarının da sırrını koruyacaksın. Değerli kardeşlerim, efendim bir duamız olacak. Onun için ben internetimizi kapatacağım. Ee, bizi dinleyen kardeşlerimizin Rabbim bütün geçmişlerine gani gani rahmet eylesin. Her ne muratlar varsa istediklerinin hayırlısını.